Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum değerli hemşehrilerim. Şu anda Darıca Kapalı Pazar yerindeyiz. ErzinCAN etkinliklerindeyiz. Ve bu etkinlikle çok muhteşem bir abimizi tanıdık. Ben istedim ki sizler de tanıyın. Evet. Değerli bir hocamızla birlikteyiz. Değerli hocamızı beraber tanıyalım.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın. Ben Erzincan Ilıç Kazası Ağıldere köyündenim. Ee, üç dört dönemdir Erzincan'ı e, tanıtma programında müzik hocalığı yapıyorum. Gelip burada davul zurnasını ben çalıyorum. Ve e, bu bizim Ilıçlı iki hemşerimle de burada tanıştık. Ve burada e, onlarla bir söyleşi, bir mey gösterisi yapacağız. E, hepinize saygılar sunuyorum. Ve davulcu arkadaşımı da bir konuşturursanız.
Merhabalar. Öncelikle siz de hoş geldiniz buraya. Burada olmaktan e, mutluyuz ve gururluyuz bir Erzincanlı olarak. E, ben Ilıçlıyım. Ilıç'ın e, eski ismi Büyük Tapur. E, yeni ismi Büyük Gümüşlü köyündenim. E, Vahap abiyle birlikte burada gelip e, Erzincanlar günlerimize destek olmaya çalışıyoruz. Destek olacağız. Herkesi bekliyoruz buraya. Herkes e, buyursun gelsin. Yöresel ürünlerimizi görsün. Yöresel sanatçılarımız var. Ablamız burada. Ben sürekli takip ediyorum sizi zaten.
Çok teşekkür ederim.
Görüyorum. İliç ve Çevre Köyleri sayfasında ben sürekli görüyorum. Herkesi bekliyoruz buraya.
Evet değerli hemşehrilerim, burada başka Erzincanlılar da var. Onları da tanıyalım bir. Sonra değerli sanatçımıza geçeceğiz.
Ben Mustafa, Mustafa Tevlim, ben Erzincanlıyım.
Mustafa Telvim abimiz.
otuz beş senedir Darıca'da ikamet ediyorum. Şu anda Erzincanlılarımızı ve Darıca halkımızı buraya bekliyoruz Erzincanlılar tanıtım günü için. Biz de canla başla Erzincanlarımız için elimizden gelenin her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Herkese teşekkür ediyorum buradan. Allah'a emanet olun diyorum. Herkesi bekliyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, bir başkanımızla birlikteyiz. Başkanım, siz de tanıyalım.
Ee, hayırlı günler olsun. Öncelikle Necmiye Hanım, size ve değerli eşinize buraya katılım yaptığınız için ve burayı hemşehrilerimize, dostlarımıza tanıttığınız için en kalbi duygularımla size teşekkür ediyorum. Malumunuz gurbetten, e, yani memleketten gurbet hayatına gelmişiz. Bir sıla özlemi çekiyoruz. Bu sıla özlemini de burada bu tarz etkinliklerle hem hemşehrilerimizi buluşturmak hem de biraz böyle sıla hasretini, e, özlemini gidermek için buradayız. Sizlerin de bu özverili, e, kadir şinas e, Geliyorsunuz, gidiyorsunuz. Yani görüyorum, takip ediyorum sosyal medyadan. Erzincan'ı güzel bir şekilde tanıtıyorsunuz. Bununla alakalı da size sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Hepimiz Erzincanlıyız, hepimiz canız. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli hemşehrilerim, iyi ki Erzincanlıyız. yirmi dört ayarız. Bu yılda yirmi dört ayar yılımız bizim. iki bin yirmi dörtteyiz. Evet, bir de Gıyasettin abimin yanına gidelim. Gıyasettin abim, seni böyle alalım biz. Evet. Şu anda dedik ya, Darıca Kapalı Pazar'dayız. Erzincan etkinliği var diye. Bu Erzincan etkinliğinde büyük bir özveriyle, büyük emekleriyle e, bu etkinliği düzenleyen Gıyasettin abimizin yanındayız. Evet abim.
Ben her şeyden önce Uğur Öcal Başkanıma teşekkür ediyorum. Böyle bir programın gerçekleşmesinde en büyük emeği Uğur Başkanımın, Mustafa Telvin Başkanımın, ee, dolayısıyla Gedidaş Derneği'nin bu program. Biz de elimizden gelen her şeyi yaptık. Erzincan'ın birlikteliği için elimizden ne geliyorsa bir fazlasını fazlasıyla yapmaya çalıştık. E, tabii böyle bir program düzenlemek çok kolay olmuyor. Yani e, biz Erzincan Buğday Meydanı'nı temsilen buradayız. Gedidaş da bütün her şeyiyle yaklaşık bir buçuk aydan beri bu programı hazırladık. Sanatçı e, kardeşlerimizle, e, işte gösteri yapacak insanlarla, Erzincan'dan gelen esnaflarımızla her şeyiyle bir bütünlük sağladık. E, Gedidaş Başkanımız, e, Hakan Başkanımızın da büyük katkıları var. Özellikle yarın buradaki programımızda Binali Bey olacak. E, bilginiz olsun. Saat ikide açılışımız var. Binali Bey olacak. E, yanında diğer e, milletvekilleri ve e, belediye başkanlarımız ve herkes burada olacak. Herkesi buraya bekliyoruz. Yarın güzel bir gün olacak. Salı gününe kadar da buradayız. Darıca'da Erzincan'ı temsil ettik. Erzincan'ı da temsil etmeye devam edeceğiz. Herkesi bekliyoruz. Herkese selam, saygılar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Değerli hemşehrilerim, duydunuz. Erzincan'ı temsil ediyoruz. Sizleri de hep bekliyoruz. Gelin hep beraber temsil edelim, olur mu? Şimdi değerli sanatçımıza dönüyoruz. Öyle bir değerli sanatçımız ki biraz önce hoşbeş ettik. Yani bilemiyorum, öyle bir dahi ki anında hemen şiirleri okuyor ve hepsi aklında. Bütün şiirlerin hepsi aklında.
Evet.
Şimdi göreceğiz.
Evet.
Evet abim.
Şimdi şöyle diyeyim.
Biz o köylerimizi nasıl unutak? Biz o Boyalığı, Ilıcı, Erzincan, Ağıldere'yi nasıl unutak? Her yaz gider köyümüze keseriz Sultan Meleğe adak. Baktım ki coşmuş o bizim Fırat, soyunup da çimesim geldi, çimesim geldi. Şimdi ne yazı belli kardeşim ne de kışı. O yollar yapılmış, ne inişi kalmış ne de yokuşu. Hele o çeşmelerin şarıl şarıl akışı, bir tas doldurup da içesim geldi, içesim geldi. Çıktım o Erzincan'ın e, Munzur tepesine. Şöyle bir baktım karşısındaki taşına. Hasret kaldım o köylerin ekmeğin aşına. Oturup da kaşık kaşık yiyesim geldi. Teşekkür ediyorum. Bu arada meyi alıyorum.
Evet.
Devam edeceğim. Şunu alacağım.
Evet.
Teşekkür ederim Hasan kardeşim.
Ağzınıza yüreğinize sağlık abim.
Size de teşekkür ederim.
Ya dedik ya abimiz çok değerli diye. Abimiz ayrıyetten birçok öğrenciler yetiştiriyor. Biraz da ondan bilgi alalım abimizden.
Ee, şimdi bu pandemiden önce daha çok öğrencimiz vardı. Pandemiden dolayı şimdi nefesli şeyler olduğu için fazla millet şey yapmadı buna, e, mail vermedi. Çünkü nefesler e, aynı şeyler kullandıkları için e, hastalık kapma korkusundan biraz öğrencilerimiz azaldı ama inşallah bundan sonra bu hastalık geçtikten sonra yine öğrencilerimiz çoğalacak yani.
İnşallah abim.
Evet.
Evet değerli abim, siz de bize bir şey çalacak mısınız?
Tabii ki, ne demek?
Tabii ki.
Keyifli.
Evet.
Şey yapalım, e, ben e, vurmalı asma, asma davul çalıyorum ben zaten.
Hı hı.
Vahip abi de bana eşlik ederse zurnayla birlikte bir şeyler yaparız size.
Tamam.
Tabii tabii hemen.
<laughs>
Doğru, davul zurnayı alalım. Hemen peşinden doğru. Evet.
Ya değerli hemşehrilerimizi yakalamışken bırakmayalım. Şöyle bir iyice bir dinlettirelim size.
Herhalde siz,
Tabii ki ben buraya yapacağım.
ben bir şey diyeyim mi? Siz herhalde bizi herhalde bugün hiç bırakmayacaksınız. Bana öyle geliyor.
Evet, bırakmayacağız.
İyi, bırakmayın.
Yarın da burada buradayız değerli hemşehrilerim. Evet, salı gününe kadar.
Bundan sonra biz inşallah hep beraber olacağız yani gibime geliyor. Çünkü ben sizi daha böyle yeni tanıyorum. Bundan sonra da Hasan Bey'le sizle beraber olup bu programlara, etkinliklere gideriz inşallah.
İnşallah abim, inşallah.
Muhteşem bir gösteri. Tam yirmi dört ayar Erzincanlılara yakışır. Abilerime çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun abim.
Çok teşekkürler.
Vallahi biz de size teşekkür ederiz. Ee, gerçekten böyle bir ilk defa sizi e, Erzincan'da böyle bir şey etkinlik gördüm ve güzel de sizin bu şekilde çekimlerinizle inşallah daha ilerlere gideceğiz yani. Ben sizi şey, bazı bazı programlarımız oluyor ama hiç böyle bir şey görmüyorum.
İnşallah, inşallah.
Bir gele gazeteci çekiyor. Ben diyor Kuruçay yöresinde bir gazeteciyim. Hiçbir yerde görmüyorum. Ama sizi takip ediyordum. İnşallah devam edeceğiz yani.
Bizler Erzincan'ın sesi olarak tüm Erzincanlı hemşehrilerimizle, ses sanatçılarımızla, siyasetçilerimizle hepsiyle birlikteyiz. Evet değerli hemşehrilerimiz, hepinizi Darıca'ya bekliyoruz etkinliğimize. Gelip oynayabilirsiniz de, davul zurnamız da devamlı burada. Ee, alışverişinizi de yapabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.